Ankara'daki törenlerin adresi Anıtkabir Cumhurbaşkanı Ankara'daki törenlerin adresi Anıtkabir Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve beraberinde
Ayrıca Türk bayrağının öğrenciler tarafından taşındığını, askerlerin Anıtkabir avlusunda bulunduğunu ama bunlara Cumhuriyet'in temsilcisi olan gençlerin de eşlik ettiğini söyleyelim. Önce devlet erkanının resmi töreni tamamlanacak, ardından da Anıtkabir elbette ki ama bu kalp bu kez Atatürk için, ata için çizilecek ve bunu da F4'lerle yapacaklar. Şu anda Anıtkabir merdivenlerine çok çok az bir süre kaldı. Katılanları daha net görebiliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan elbette ki önde, hemen arkada Başbakan Ahmet Davutoğlu, Davutoğlu'nun arasında göremiyoruz. Muhalefetin kendisi bulunuyor. Yine aynı şekilde
Asker.
HDP'li Selahattin Demirtaş.
Tamam bu kadar.
Biraz arkadaşlar.
Aziz Atatürk, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı ve Cumhuriyetimizin banisi olarak vefatınızın 77. yıl dönümünde şahsınızı bir kez daha hürmetle, rahmetle yad ediyoruz. Cumhuriyetimizin ilanının 92. yıl dönümünü geride bıraktığımız bu dönemde bize işaret ettiğiniz muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma hedefi doğrultusunda tüm gücümüzle çalışmayı sürdürüyoruz. Dahili ve harici bedhahlara rağmen Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü olan 2023 yılı için belirlediğimiz hedeflere ulaşarak vasiyetinizi yerine getirmiş olacağız. Bu vesileyle şahsınız ve silah arkadaşlarınızla birlikte tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti inşallah ilelebet payidar kalacaktır. Ruhun şad olsun.
Tören bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanım.
Hangi kanal abi?